Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition oynayacağız arkadaşlar. Ee, ben ilk, bu ikinci serimiz arkadaşlar. Bu da yeni bir seri. Bu, bu seriyi ben tek oynayacağım arkadaşlar. Belki konuklarım falan da gelebilir, mesela kardeşim, arkadaşım falan gelebilir arkadaşlar. Ben doğduğum yerden biraz uzaklaştım. Yalnız bu ne? Arkadaşlar yalnız bunu ilk defa görüyorum sahiden. Vallahi ilk defa görüyorum. Bu ne lan? Yeni gelmiş galiba, neyse. Bu arada galiba şey konuluyor ya. Şu atlarda koy, eğer mi ne? E, eğer koyuluyor galiba. Gerçi buna eğer ne koyuluyor ya? Arkadaşlar ben önceki seriyi e, sevmedim, o yüzden onu bitireceğim arkadaşlar. Daha fazla o seriden çekmeyeceğim Minecraft serisini. Bunu çekeceğim ama bu güzel bir seri olacağı benziyor arkadaşlar. Ee, İlk olarak ev yapacağım, o yüzden. Arkadaşlar denizin üstüne ev yapmayı karar verdim. Ya da normal. Hemen keselim arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar ben evi yapıp geleyim en iyisi. Hatta sizin karşınızda yapayım. Bayağı bir ağaca ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu arada sesim kısık geliyorsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Oho, manzaraya bak be. Şu dağlarda bir şey var galiba ya. Baksanıza şuraya hele. Çivi gibi döşemişler şurayı yalnız ha. İşte çivi diyorum. Nedir o ya? Hatta ben de tam bilmiyorum. Şuradan bir crafting table yapayım arkadaşlar. Ve bir de çubuk yapacağım. Balta yapalım biraz. Bunu buraya koyalım. Bir tane balta çıkmıyormuş arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Baltayı şimdi yaparız. Aa, aynen yapalım bir tane balta. Bu arada arkadaşlar lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olup ve like atarsanız çok sevinmiş olurum. Bu ses ne ya? Dışarıdan bir ses geliyor. Büyük bir araç gibi ya. Neyse biz oyunumuza bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. İçeride televizyon açıklığını kapattım arkadaşlar. İlk olarak küçük bir kulübe mi yapsam ya? Çünkü e, sonradan evimizi güzelleştiririz diye düşünüyorum. Hatta ben normal bir yere ev yapacağım ya. Şunları bir şeye çevirelim. Bunları da çevirelim. Bayağı bir şeyimiz oldu arkadaşlar. Şuradan şu ağacı da keselim. Bir sürü ağaca ihtiyacımız var arkadaşlar. Hatta milyonlarca da diyebiliriz. Oo, biraz koyun da alayım ya. Akşam olacak birazdan. Oradan uzaklaşayım ya. Buraya yeniden gelirim arkadaşlar. Bu arada kömür buldum hemen. Burada deniz var mı ya? Yok gibi baksana, her yer taş. Biraz zaten taş harbiden. Deniz olsa e, ikinci bölümde veya üçüncü bölümde bir tane balık tutma evi yaparız arkadaşlar. Sinek falan var, alalım. Çünkü yemeğe de ihtiyacımız var arkadaşlar. Ne yapıyorsun ula? Geberttim hala vuruyor. Kıçına kıçına vuruyor. Bak bundan güzel et düştü. Üç tane et ondan düştü. Ne oluyor ya? Bu arada arkadaşlar dördüncü veya beşinci bölümde madene gitmeyi planlıyorum. Yani madene inmeyi. Hiçbir şey yok. Aha koyun. Bir tane koyun mu? İki taneymiş. Neyse artık bir tane daha buluruz sonra. Çık şuradan çık. Gün geldi mi? Şu eti alalım. Yünü aldım mı ya ben? Ha, almışım. Bir tane daha koyuna ihtiyaç var. Öf. Dakikada bir suya düşüp şey yapıyorum. Şunları pişirip yiyeceğim ya. Çünkü fazla yemek yok arkadaşlar. Bu arada yine sesim kısıldı galiba. Şuradan bir çıkabilsek arkadaşlar. Hele şükür ya, dünya varmış.
Başka koyun yok mu burada? Şu domuzu da alalım. Aşağıya gidiyordu be. Görüşürüz. Görüşürüz. Aldım mı ya? Aldım galiba. Koyuna çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Koyun olmazsa akşamları uyuyamayız bildiğiniz gibi. Yani yatak olmazsa. <laughs> Ben de nedense hep böyle saçmalıyorum ya. Her yer taş. Taş normalde madende olur burada. Nere, dünyanın bir ucundan bir ucuna gittik ya. Vay be. Hiç koyun da yok ha. Buralara kadar gel. Şurada bir şey mi var lan? Taş ya. Şurada domuz gördüm. Onu alalım arkadaşlar. Sonra da koyun aramaya devam ederiz. Yemeğe çok ihtiyacımız var çünkü. Hiçbir koyun yok ya. Açız. Şunu hemen yiyeceğim arkadaşlar. Hepsini bitirdim be. sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Bu bölümde evi yapsam mı acaba? Aynen ya, bu bölümde ev yapacağım arkadaşlar. Hatta ben buralara niye geldim ki? Buraya yapacağım ya evi. Şey yetmezse yeniden toplarız. Bu taraf on kare mi olsun? bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki. Aynen beş tane koymuşuz. altı, yedi, sekiz. sekiz tane yeter. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuraya kapı yaparım. Bir tane kapı olsun. Yalnız bunlar yetmeyecek gibi beyler.
Şuraya koysun. Şimdilik karma çorban bir ev yapacağım arkadaşlar maalesef. iki, üç, dört, dört olsun. Akşam oluyor arkadaşlar ya. Beyler ben sabah olunca geleceğim çünkü birçoğunuz göremiyor ve rahatsız oluyor. Evet arkadaşlar, sabah oldu en sonunda. Şunu ben buraya niye koydum ya? Kıralım şunu arkadaşlar. Zombi çıkmadan yapabildik arkadaşlar sabahı. üç, dört, üç, dört. Şuraya şey koyalım, yerine kırarız arkadaşlar. Fazla mı koyduk ya? Tamam, fazla koyduk. Almadık mı? Heh. Oh be ya, koyun bulduk. Bu arada arkadaşlar oyun az önce çok kötü kastı. Hala kasıyor ya. Kasmayı bıraksa biz de bir rahat oynayacağız. Hele şükür. Yatağımızı hemen yaparız. İlk önce bir evi bitirelim arkadaşlar. Şunu kır ya. Öf. Aa, crafting table'ı unuttuk arkadaşlar. Neyse ya. Boş boş odun gitmesin de boş ver. Ben her yere odun koymuşum ya. Boş beleş yerlere hep odun koymuşum. Ha. Şurası full odun olsun. Çünkü her yer cam olmaz elbet. Bir ev. Burası böyle olsun arkadaşlar. Sonra diğer yerlere de cam koyacağım zaten arkadaşlar. Ee, şuraya koy. Şöyle yapalım. Ve de böyle olsun. Odun bitti. Neyse şunu al. Azıcık kalmış, onlardan da ben yapalım. Böyle oldu gibi. Şöyle ve şöyle.
Ha, ondan sonra efendim şöyle yapalım. Şurayı da şöyle yapalım. Hmm. Tam böyle kalsın. Şurayı da unuttuk. Heh, böyle olsun arkadaşlar. Bir tane crafting table yapayım hemen. Sonra da kapı yapacağız arkadaşlar. Üç. Hemen bundan yapacağım ya. Kapıyı daha sonra koyacağım çünkü daha yere şey yapmadım. Arkadaşlar neyse video birazcık uzun oldu. Hatta iki dakikada oynayayım, ondan sonra bitireyim. Hatta neyse ya. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İkinci bölüme kalmaz ben evi bitiririm arkadaşlar. Video dışı falan da oynarım. Ee, neyse benden bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.